Siyaset Karadeniz programından yeniden merhaba sayın seyirciler. Siyaseti, gündemi ve seçimi değerlendirmeye, konuşmaya devam ediyoruz Karadenizli siyasilerimizle. Bugün e, stüdyo konuğumuz AK Parti İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayı Sayın Metin Külünk. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Hemen e, sizi tanımakla başlayalım mı programımıza?
Ben Rizeliyim. Yaklaşık kırk üç yıldır İstanbul'da ikamet ediyorum. İnşaat mühendisiyim. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bu yana da aktif siyasal yaşamın içerisindeyim. Şu anda da AK Parti İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayıyım.
Hı hı.
Ülkemizin demokrasi tarihinde son derece önemli bir seçim. Türkiye'nin bölgesel güç olma yolunda çok hızlı yükselişte olduğu, dünyanın denge merkezinde olduğu, demokrasi ve özgürlükler bağlamında bin dokuz yüz kırk altıdan bu yana yürütülen mücadelenin sekiz buçuk yılda taçlandığı ve inşallah on iki Haziran seçimlerinden sonra yeniden tek başına AK Parti iktidarıyla parlamentoda yeni anayasayla bütün bu verilen demokrasi ve özgürlük mücadelesinin yeni bir anayasayla önümüzdeki yüz yıla ışık tutacağı bir sürecin hizmetkarı olmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Peki e, neden aslında siz biraz açıkladınız ama e, AK Parti'yi seçmenizdeki sebep neydi? Neden AK Parti?
Ben AK Parti'nin İstanbul'daki kurucularındanım bir kere.
Kurucusu, evet kurucusunuz.
AK Parti'nin hem aklına hem de ruhuna inanan bir insanım. AK Parti'nin bir medeniyet tasavvuru var. AK Parti'nin tahayyülleri var. Bu ülkenin geleceğine dair, bu coğrafyanın geleceğine dair, insanımızın mutluluğuna dair, bu ülkede demokrasi ve özgürlüğün zenginlikle eş anlamlı olduğuna dair inancı var ve bu uğurda sekiz buçuk yıldır başardıkları var. O nedenle AK Partili olmak zaten benim aklımın ve ruhumun gereğidir. Bu mücadelenin içerisinde inanarak bulunan bir insan olarak da son derece mutluyum. Tabii bununla beraber AK Parti hareketinin lideri Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi ile bizim yaklaşık otuz altı yıllık bir hukukumuz var. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bu yana birlikte bir mücadele yürüyüşümüz var.
Bütün bunların hepsi birleştiğinde AK Parti eşittir Türkiye'de demokrasi ve özgürlük ve zenginlik demektir. Böyle bir mücadelenin içerisinde olmak bizim için keyif verici.
Evet. Şimdi birazcık gündemi konuşmak istiyorum. Ardından e, AK Parti'nin yeniden iktidar olması durumunda seçim beyanlarında neler var onları da konuşacağız ama gündemde bazı gelişmeler var. E, aslında seçim e, gündemini de etkileyen bir skandal olayı var. Kaset skandalları. E, maalesef işte herkes bir açıklama yapıyor. Her kafadan bir ses çıkar oldu. E, üç bin kaset daha olduğu söyleniyor bürokratların ellerinde. E, bugün işte yine internete düşen haberlerden bir tanesi C H P milletvekili Çetin Soysal, AK Parti'nin de e, kasetlerinin geldiğini ama kendileri kabul etmediklerini söylüyor. E, bu kaset skandalları aslında Baykal'la birlikte başladı, devam ediyor. E, hani bir an önce failleri bulunsa da hepimiz rahat bir nefes alsak, e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
İnanıyorum ki yargı bu konuda üstüne düşeni yapıyor ve yapmaya da devam edecek. Bu konuda, bu konunun aydınlatılması ve ortaya çıkarılması için ne gerekiyorsa yargı ve yargının e, süreci yönetmesi tahtında idari takibat gerçekleşecek ve milletimiz bu operasyonların kim tarafından yapıldığını kamuoyu önünde duyacak ve işitecek. Biz de bunları canı gönülden isteyenlerdeniz. Tabii ki Türkiye'nin, bizim asıl konuşmamız gereken Türkiye'nin önümüzdeki yüz yılda nerede duracağıdır. Bizim asıl konuşmamız gereken bölgesel güç olacak Türkiye'nin neleri başarması gerektiğidir. Bizim asıl konuşmamız gereken yeni dünya yapılanması içerisinde Türkiye'nin coğrafi üstünlüklerini öne çıkararak dünyanın jeopolitik merkezi olması gücünü öne çıkararak bu coğrafyada yeni bir özen tablosu olarak varlığını güçlendirerek devam ettirmesidir. Bizim asıl konuşmamız gereken Türkiye'de, Türkiye'de zenginlik ölçeğinde Türkiye'nin iki trilyon doları milli gelirli bir Türkiye olabilmesi yolunda üretim, yatırım ve istihdam anlamında Türkiye'nin neleri başarması gerektiğidir. Dolayısıyla bir aklın, bir aklın Milliyetçi Hareket Partisi'ni dizayn etme noktasındaki bu yerli bir akıl değildir. Bu aklın yer, içerideki müttefikleriyle beraber bu aklın M H P'yi siyaseti dizayn etme talebine yargı konuyla ilgili hassasiyetini gösterip açığa çıkaracak ve milletimiz de bunu görecektir. Dolayısıyla bizim durduğumuz yer bu ülkede hukukun üstünlüğü, demokrasi ve özgürlük bağlamında Türkiye'nin kat etmesi gereken mesafelerdir. Biz burada duruyoruz.
Evet. Ee, yine gündemin e, diğer maddelerinden bir tanesi de dün yayınlandı Milliyet Gazetesi'nde eski e, B D P lideri Demirtaş'ın e, Kandil'le devlet arasında birçok bağlantı oldu. Hatta bu ateşkesler nasıl oluyor sanıyorsunuz gibi e, bir soru da yöneltti. E, devlet, hükümet sekiz buçuk yıldır sonuçta hükümette olan bir partinin milletvekili adayı olarak e, bu iddialar hakkında ne söyleyeceksiniz?
Türkiye Osmanlı'dan bu yana bu coğrafyada barışın merkezi olmuş bir ülkedir. Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerinin Mevlana İdris-i Bitlisi Hazretleri ile Çaldıran Savaşı esnasındaki muhabbeti ve de İdris-i Bitlisi Hazretlerinin Devlet-i Aliye-i Osmaniye'ye karşı doğuda Kürt kardeşlerimize ifade ettiği beyanname, bugünkü diliyle beyanname, o günkü diliyle kendi dillerindeki fermanıyla aslında bu coğrafyada Türkiye'nin nerede durması gerektiğini, gerektiğini tarihsel olarak bize öğretmektedir. Bugün Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu bu coğrafyadaki bölgesel güç olacak bir aklı inşa etmektir. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu bu coğrafyada Viyana'dan bu tarafa Osmanlı tarihinde biz onlarca ulusa, etnik köken olarak farklı ulusa, birden fazla dine, mezhepsel olarak da onlarca farklılığa, barışı ve adaleti esas alarak hizmet etmiş bir aklın varisleriyiz.